Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Bugün sizlerle şu gördüğünüz çiçeklerin yapımını paylaşacağım. Bize lazım olan malzemeler yine patiklik ip, bir tığımız, bir de böyle inci boncuklarımız olacak. üç tane lazım, üç çiçeğimiz olacağı için. Bir de böyle tomurcuklarımızı yapacağız sevgili hanımlar. altı tane tomurcuk lazım bize. Ben beş tanesini yaptım. Bir tanesini de yapımını sizlere anlatmak için bıraktım sevgili hanımlar. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. O değerli yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyorum. Evet, e, tığım her zamanki gibi yine numara üç bir nokta yetmiş milim. İpim de patiklerden artan iplerle bu şekil çiçeğimizin yapımına başlayalım sevgili hanımlar. Evet. E, önce çiçeğimizi yapalım, sonra tomurcuğumuzu yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, sevgili hanımlar, öncelikle kırk tane zincir çekeceğiz. Yani normal bildiğimiz kırk tane zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, çok da sıkı çekmeyelim ki rahat batabilelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. kırk tane zincirimi çektim. Siz daha büyük yapmak isterseniz hani elli de çekebilirsiniz. O sizin elinizde olan bir şey. Bana kırk tane yapacağım örgüye göre çok da büyük gerekmiyordu. O yüzden kırk tane yeterli. Şimdi ipimizi alıyoruz. Bakın bir, şöyle yakından göstereyim. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin içine ikili trabzan yaptım. Bu şekil. Şimdi zincir çekmiyoruz. İpimizi alıyoruz. Bakın bu en son battığımız yer. bir, iki, üçüncü ilmeğin içine batarak bir tane ikili trabzan yaptım. Arada zincir çekmedim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Battığım yere bir daha batıyorum.
Böyle bir çatal oluşturacağız. Tekrar ipimizi alıyoruz. Bakın en son battığımız yer bir, iki, üçüncü ilmeğe. Bakın tekrar göstereyim. bir, iki, üçüncü ilmeğe yine bir trabzan yapacağız. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yere, bakın aynı yere batarak yine ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekil çatallar yapacağız. Fakat arada zincir yok. Çektiğimiz zincirler şu iki çatalın arasında bir tane zincir çekiyoruz. Tekrar ipimizi alalım. bir, iki, üç batıyoruz. Bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere batarak bir trabzan daha yaptım. Tekrar ipimi alıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğe bir zincir çekiyorum. Aynı yere bakın. Aynı yere batarak ikili trabzan yapıp bu şekilde çatallar yapacağız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Bir tane daha yapalım beraber. Zincir çekmiyoruz aralarında. bir, iki, üç. Üçüncü ilmeğe batarak ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip aynı yere bir daha battım. Zincirimizin sonuna kadar, şuraya kadar aynı bu işlemi devam ettirelim sevgili hanımlar. Evet sevgili hanımlar, bakın gördüğünüz gibi böyle bu şekil çatalları yaptım. Burada bakın bir, iki, üç, son ilmeği zaten saymıyoruz. dört tane ilmeğim kaldı. Bir tane daha yapacağım. İpimi alıyorum. bir, iki, üç. Tam denk geldi. Ne bir eksik ne bir fazla. Yine buraya bir zincir çekip aynı yere batarak yine bir ikili trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi sevgili hanımlar sayalım, bakın kaç tane oldu çatallarımız. Baştakinde bir çatal olarak sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç tane bu şekilde çatalımız oldu. Şimdi dönüşümüzü yapacağız. Fakat yapmadan önce bir işaret almam gerekiyor. Şimdi bu bir çatal, iki, üç, dört, beş. Bakın şöyle sayalım, yakına getireyim. bir, iki, üç, dört, beş çatal bu şekilde ayırıp altıncıya iğnemi takacağım. Bunu neden yaptığımı da söyleyeceğim sizlere. Yani şu gördüğünüz beş çatalı ayrı öreceğiz. Bu beş kalan e, on, on üç taneydi. beşini çıkarırsak sekiz tanesini de başka şekil öreceğiz. Yani örgümüzü aynı değiştirerek öreceğiz.
Şimdi buraya geldik. Son çatalı yaptık. Şimdi bir, iki zincirimizi çekip dönüşümüzü yapıyoruz. Bakın şu gördüğünüz çatalların içini dolduracağız. Şu aralara değil. Şu boşluklara değil. Önce yapmadan önce göstereyim sizlere. Yani dolgumuzu bunların içine yapacağız. Buralara değil. İki zincirimi çektim. Tığımın üzerine iki defa doladım. Şu çatalın içine batıyoruz. bir, iki, üç. üç defa da çektim. Tekrar ipimi iki defa doluyorum. bir, iki, üç. iki defa doluyorum. bir, iki, üç. üç tane burada üçlü trabzan yaptım. iki defa doluyorum. Aynı yere batıyoruz. Kafanız karışmasın orada. dört tane oldu. Yine iki defa doladım. Beşinciyi yapıyorum. Yine iki defa dolayarak aynı yuvanın içine altı tane üçlü trabzan yaptım zincirimin dışında. Yani şu baştaki iki zincir çekmiştim. Pardon, iki zincir çekmiştim. O zinciri saymıyorum. Sadece altı tane trabzan yaptım. Bakın burada bir sık iğne gözüküyor tepede. Ne demiştik? Aralara doldurmuyoruz. Bir, iki zincirimizi çekiyoruz. Burada bakın gözüken bir sık iğne var. Onun tepesine ilmeğimizi kaydırıyoruz. Tekrar iki zincir çekip şu yuvaya geçeceğiz. İki defa dol-, dolayarak şu çatalın içine yine altı tane üçlü trabzan yapacağız. İki defa doluyorum. Üç defa da çekiyorum aynı yere. Bir, iki, üç defa da çekiyorum. İki defa doluyorum. Bir, iki, üç. İki defa doluyorum. Bir, iki, üç. Kaç tane oldu sayalım? Beş. Bir tane daha lazım. Altı tane de bu yuvaya doldurdum. Şu aradaki tepeyi bakın, bir ilmeği kaçırmayın. İki zincir çektim. Şurada şöyle yakından göstereyim. Şuranın tepesine bakın. Batarak ilmek kaydırıyorum. Tekrar iki zincir çekip yine bu çatalın içine iki defa dolayıp altı tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde olacak. Şu beş tanemiz olana kadar bu şekil yapalım. Yani ben üçüncüdeyim. dört, beş. Şu beş taneyi bu şekil dolduralım sevgili hanımlar. Evet, bakın bu ayırdığımız beş tane çatal yuvayı bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altılı olarak üç defa da çektiğimiz trabzanlarımızla doldurduk. Şimdi şu işaretli olduğumuz yerden iğnemizi çıkaracağız.
Yine iki zincirimizi çekiyoruz. Hemen baştaki bakın tepeye batarak ilmek kaydırarak iki zincir çekiyoruz. Şimdi ipimizi bir defa doluyoruz. Yine çatalın içine beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş. beş tane doldurdum. iki zincirimi çektim. Yine bakın tepede gözüken şuraya ilmeğin içine ilmek kaydırıyorum. Tekrar iki zincir çekip şöyle açarak göstereyim. Hemen şu çatalın içine altı tane, pardon beş tane ikili trabzan yapacağız yine. iki, üç, dört, beş. iki zincir çekiyoruz. Yine buradaki bakın hemen çatalın tepesine ilmek kaydırıyoruz. iki zincir çekip hemen diğer yuvanın içine beş tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Tekrar iki zincir çekip hemen tepesine yan, yanındaki ilmeğe ilmek kaydırıyoruz. iki zincir çekip yine çatalın içine batarak beş tane trabzan. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane şu sonuncusunda yine sizlere anlatacağım. Bunları hep böyle beşer beşer trabzan yapalım. İkili trabzan dolduralım. Evet, son ilmeğe geldim. Bakın burada yine iki zincirimi çektim. Şuradaki tepeye ilmek kaydıracağım. Bir, iki zincir çekip dönüşte zincirle beraber yaptığımız şu çatalın içine bakın. Yine beş tane trabzanımı yapacağım. iki, üç, ikili trabzan olarak yapıyoruz. dört ve beş. bir, iki zincirimizi çekip hemen şu yuvanın içine ilmek kaydırarak çiçeğimizi bir zincir çekerek bitiriyoruz. Buradan ipimizi kopartalım. Çiçeğimizin yapılışı bu şekil. Bakın. Evet, çiçeğimizi buraya bırakalım. Şimdi bu tomurcuklarımızı yapalım. Bunu da yapılışını sizlere anlatayım.
Önce e, yeşille yapacağız sevgili hanımlar. Çünkü bu bizim güllerimizin devamı olacak. E, o yüzden şöyle söyleyeyim. Bu gördüğünüz ip zincir değil. Bu bana böyle lazımdı. Şimdi önce yeşille tomurcuğumuzun dibini yapalım. Şöyle birazcık ipimizi uzun bırakalım. Yani göz kararı fark etmiyor. Hani bağlama şekli olana kadar yetecek kadar bu şekil ipimi bırakıyorum. Şuradan bakın bu şekilde beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. İpim böyle uzun kalıyor. Bu ipi kesinlikle kopartmıyoruz. beş tane zincir çektim. İpimi alıyorum. En son bakın en son ilmeğin içine ilk çektiğimiz, şöyle göstereyim. İlk çektiğimiz zincirin içine ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere aynı yere beş tane trabzan yaptım. Bakın zincirimle beraber altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirle beraber altı tane trabzanım oldu. Şimdi burada bir zincir çekip ipimizi şu mesafede kopartıyoruz ki dönüşte toplayayım ipimi diye. Dibini böyle kuruyoruz. Şimdi sarı ipimizi alacağız. Önce yeşil ipimizi bakın. Bu tarafta kalan yeşil ipimizi, şu uzundan bahsetmiyorum. Şu kısa kopardığımız ipimizi bu tarafa alalım. Ve şurada zincirin tepesinden sarı ipimizle bağlantımızı, şunu da böyle araya sıkıştıralım. Bir zincir çekerek bağlantımızı yapıyoruz ve sarı ipimizi de bu tarafa alıyoruz. Amaç burada iplerimizi hani arada götürmek, fazla da böyle bağ olmasın diye. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın aynı yere sarı ipimi de yürüteceğim. Bir çektim, tığımın üzerinde bıraktım. İpimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batarak bir çektim, tığımın üzerinde bıraktım. Şu anda üç tane ilmeğim oldu. Tekrar ipimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe ilmek atlamıyoruz. Bir çektim, tığımın üzerinde bıraktım. Yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir çektim, yine tığımın üzerinde bıraktım. Tekrar ipimi doluyorum. Bakın şuraya son ilmeğe Zincir çekmiştik biliyorsunuz bitirirken. Bir çektim ve şu anda iki, dört, altı tane ilmeğim oldu tığımın üzerinde. Hepsini beraber toplayıp bir zincirle bağlıyoruz. Ve buradan ipimi yine biraz şöyle uzun kopartacağım. Şimdi bunları biliyorsunuz elimizin altında yürüttük. Bunları keseceğim. Şunu da iç kısmına bakın, bu ön kısmı, düz kısmı, bu da arka kısmı. Şuradan şu ipimizi içe doğru alıp bağlayalım, açılmasın. Evet. Şimdi bu iplerimi artık rahatlıkla kesebilirim. Bakın elimin altında yürüttüğüm için hem fazla kenarlarda ip gözükmeyecek. Sadece şu başlarken bakın başlarken bıraktım, uzun ipimi bıraktım. Şimdi şöyle göstereyim. iki, üç, dört, beş ve altı. Bir sonraki videomda bunlar bize lazım olacak. Ben önceden hazırlığımı yapmak istedim. Çünkü videom uzun olacağı için hani çok zaman alacak. Bunları böyle ayrıntılı belki anlatamayacaktım. Evet, gördüğünüz gibi altı tane böyle tomurcuğumuz oldu. Şimdi gelelim çiçeğimize. Çiçeğimizi de sevgili hanımlar biliyorsunuz başta altı taneyle başladık. altı taneyle başladık. Sonunda beş ile beş trabzanla yaptık. Şu anda bize ön yüzü bakıyor. Bakın şöyle göstereyim. Bu ters yüzü, burası ön yüzü. Biz ne yapacağız? Ön yüzünden katlama, yani en son bitirdiğimiz şu trabzanları yaptığımız çiçeğin şu şekil, bakın içe doğru tersi bize bakıyor. İplerimizi sonra keseceğim. Şöyle göstereyim sizlere. Elimde bakın böyle döndürerek bu şekli vereceğiz. Bunu buradan dikebilirsiniz de şöyle birkaç düğüm attık mı şu içeriden, onu da sizlere göstereyim nasıl yaptığımı. Şöyle tersinden topladığımız yerden bakın iğneyle şöyle dibe doğru birkaç dikiş atarsak Bir sağdan bir soldan, yani dibe kadar götürelim, çiçeğimiz açılmasın. Bakın dikimi çok kolay, yapıştırabilirsiniz de dikebilirsiniz de, hiç fark eden bir şey olmayacak. Sağlı sollu dikerek çiçeğimizi tamamlayacağız. Şuradan da biraz tutturduk mu çok da sıkıntı olmayacak. Bakın gayet de çiçeğimiz güzel oldu. Şimdi ben e, silikon tabancasını açayım, ısınsın, düğmesini de yapıştırayım. Çiçeğimiz bitecek Allah'ın izniyle. Evet sevgili hanımlar, şu anda şöyle yapacağım boncuğumu da bakın hafif bir silikon sıkacağım içine. Çok da değil, böyle bulaştırmamak için. Şöyle bir tane beyaz incilerimi de tepesine yapıştıracağım. Bu çiçekleri böyle patiklerde de kullanabilirsiniz. Her şeyde kullanabilirsiniz. Tabii ben patikte kullanmayacağım. Bunları farklı değerlendireceğim. Ama işinize yarayacaktır eminim. İnşallah sizler de beğenir, benimle beraber yaparsınız. Evet sevgili hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Ee, başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili hanımlar.